Evet Emre abi. Abi YouTube'dan canlı yayındayız. Evet arkadaşlar, bugün İsmail kardeşimizi turumuza davet ettik. Kardeşim. Emre. Gel sadece. Evet, bize katılan kimse yok şu anda. Canlı yayını başlattık ama. Arkamızı açalım. Burası Bingöl'ün en eski mahallesi, yerleşkesi. Eski Bingöl diye de geçiyor. Çapakçukur Deresi yanında tertiplenmiş olup
Aha.
Bingöl'ün bin sekiz yüzlü yıllardan kalmada en eski camisi vardır. Ee, bu mahallenin müdavimlerinden Emre Hocam. Aslında bu olaylar daha vakıf. Hocam, Çapakçukur'la alakalı ne söylemek istersin? Canlı yayındayız.
Çapakçukur eski zamanlarda efsaneye göre Büyük İskender'in buraya gelip bir hastalığa gark olması sonucunda burada bulduğu bir temiz sudan şifa bulmasından ötürü buraya Çapakçukur ismi takılmış.
Evet. Evet hocam.
Çapakçur temiz su demek.
Evet.
Ondan beri de burası e, suyuyla ünlü hale gelip şu an en son isminde Bingöl olarak almıştır.
Evet. Hocam bir de bulunduğumuz bölge itibariyle Bingöl'ün en eski yerleşkesi, doğru mu hocam burası?
Bulunduğumuz yer şu anda Bingöller tarafından Bingöl Aşağı Çarşı olarak isimlendirilen e, geçtiğimiz cami İsfahan Camii bin iki yüzlü yıllarda kuruldu olduğu söylenir ve eskiden kilise olduğu da söyleniyor.
Evet. Camiyi. Evet. Evet.
Tek tarihi Bingöl'ün merkez tarihi orası. En büyük, en eski yerleşkesi şu anki geldiğimiz bölge, derenin içi.
Evet hocam. Aslında çarşıyla e, yeni uydu kenti bağlayan derenin içerisinde kurulmuş diyebiliriz aslında kısaca, değil mi hocam?
Evet, derenin içi.
Evet arkadaşlar, hayatınıza hareket katın. Bu bisiklet olur, yürüyüş olur, koşu olur, dağcılık olur, voleybol, futbol. Ama en az günde en az hayatınıza iki saat hareket katın ki vücudunuz istediğiniz yaşta zinde kalsın. Parolamızı biliyorsunuz zaten. DÜŞÜNME yap, harekete geç. Ömrümüz bir şeyleri düşünerek geçti. Bir türlü uygulamaya geçmedi.
Sen benim çocukluktan arkadaşımsın olan.
DÜŞÜNME yap, harekete geç diyoruz arkadaşlar. Bu bir deneme çekimiydi bu arada. Şu anda bir tane bir izleyicimiz var. Ona selam olsun. Yorum yaparsa kim olduğunu da görürüz.
Yani spor hayatınıza, sıhhatine, sıhhatinize, ailenize, sosyal yaşamınıza büyük etkileri olur arkadaşlar. Spor yapan insanlarla daha iyi iletişim kurarsınız. Mutlaka hayatınıza en az günde iki saat bir aktiviteye ekleyin. Buradan herkese selam olsun. Sağlıcakla kalın, sporla kalın.